Merhaba, bugünkü derin dalışımızda e, yine ilginç bir kaynak var elimizde. Konumuz ailenize yeni bir bebek katıldığında büyük çocuğunuzu bu yani bu büyük değişime nasıl hazırlayabilirsiniz?
Evet, önemli bir konu.
Kaynak da bayağı kapsamlı, gelişimsel psikoloji verilerine falan dayanıyor. Bizim amacımız ne? Bu yoğun bilgiden senin için hani en pratik, en işe yarar stratejileri damıtmak, yaşa özel ipuçları vermek.
Aynen öyle. Yani sadece aa kıskançlık olabilir ya da işte davranışları gerileyebilir gibi sorunları anlamak değil hedefimiz.
Değil, evet.
Daha çok e, somut adımlar sunmak, çocuğun bu süreci hani kendini güvende, değerli hissederek atlatmasına nasıl yardımcı olabiliriz?
Kaynakta da geçiyor ya, bağlanma teorisi, sosyal karşılaştırma falan.
Evet, o kavramlar önemliymiş.
Aynen, bu dinamikleri anlamada anahtar onlar. Peki, kaynak diyor ki hazırlığa erken başlayın ve dürüst olun. Hani çocuğa ne olacağını iyi kötü yanlarıyla anlatın. Bu tamam, ilk adım. Ama sonrası, şöyle her durumda işe yarayacak dediği temel stratejiler var mı?
Var var. İki tane çok kritik nokta var aslında. Birincisi rutinleri mümkün olduğunca korumak. İkincisi de kesintisiz özel zaman.
Özel zaman.
Evet, yani günlük alışkanlıklar, işte uyku saati, yemek düzeni falan bunlar çocuğa bir, e, bir nevi güven çıpası oluyor bu değişim sürecinde.
Hı hı.
Ama belki daha da önemlisi yeni bebek geldikten sonra bile her ebeveynin büyük çocukla baş başa hani bölünmemiş bir zaman geçirmesi.
Ne kadar süre mesela?
Süresi çok da önemli değil aslında. Kaynak diyor ki kalitesi ve tutarlılığı esas. Yani beş dakika bile olsa o an sadece ona odaklanmak.
Anladım. Sen hala benim için özelsin mesajı yani.
Aynen öyle. O terk edilme kaygısını e, azaltıyor bu durum.
Hmm. Peki ya kıskançlık? Hani o zor duygular. Kaynak diyor ki duyguları onaylayın, kıskanman normal gibi ama sakın abla oldun idare et demeyin.
Kesinlikle bu çok önemli bir ayrım. O tür beklentiler çocuğun yaşının üstünde oluyor ve adalet duygusunu fena halde zedeliyor. Kıyaslama da öyle.
Evet, kıyaslama tuzağına düşmemek lazım.
Bir de şey var hani yaşa uygun gönüllü yardımlar istemek iyi olabilir diyor kaynak işte. Hadi bebeğin kıyafetini seçelim gibi.
Hmm.
Ama işi sorumluluk yüklemeye vardırmamak lazım. Özellikle sekiz yaş üstünde kaynak ebeveynleştirme riskine dikkat çekiyor.
Ebeveynleştirme, o ne demek tam olarak?
Yani çocuğun e, kendi çocukluğunu yaşamak yerine küçük ebeveyn rolünü üstlenmesi, kendi gelişimsel ihtiyaçlarını ihmal etmesi durumu. Bu ciddi bir risk.
Hmm, anladım. Kaynak yaş gruplarına özel zorluklara da değiniyor değil mi? Mesela küçüklerde bir dört yaş arası o davranışsal gerileme dedikleri şey.
Evet, evet, tekrar biberon isteme, tuvalet eğitiminde aksaklıklar.
Aynen.
Bu durumlar ebeveyni endişelendirse de kaynak diyor ki bu bir manipülasyon değil.
Değil mi?
Hayır, bu çocuğun strese verdiği doğal bir tepki. Bir tür yardım çağrısı gibi düşünmek lazım. Genelde de geçici oluyor, iki altı hafta arası sürüyormuş.
Peki ne yapmak lazım o durumda?
Sabır, bol bol güvence vermek ve rutinlere sıkı sıkı sarılmak en iyi yanıt bu diyor kaynak.
Peki ya biraz daha büyükler? beş sekiz yaş grubu mesela.
Orada da adalet algısı daha keskinleşiyor. Bebeğin ağlamasını falan kişisel algılayabiliyorlar.
Aa evet, bana yapıyor gibi.
Aynen. İşte onlara bebeğin bunu kasıtlı yapmadığını, ağlamanın onun iletişim şekli olduğunu anlatmak gerekiyor. Sakin sakin.
Doğum sonrası için de öneriler vardı sanırım. Kardeş çatışmaları mesela kaçınılmaz gibi.
Evet, kaçınılmaz. Kaynak burada ebeveyn arabuluculuğu diye bir model öneriyor.
Arabuluculuk, yani hakemlik gibi mi?
Ee, tam olarak değil, amaç hani kim haklı kim haksız diye karar vermek değil, daha çok çocuklara o çatışmayı yapıcı bir şekilde çözme becerisini kazandırmak.
Nasıl yani?
Ebeveyn çözüm dikte etmiyor da bir nevi rehber oluyor. Çocukların birbirini dinlemesini, duygularını ifade etmesini sağlıyor. Kendi çözümlerini bulmalarına yardımcı oluyor. Empati kurmalarını teşvik ediyor.
Anladım. Uzun vadeli bir yatırım gibi yani.
Kesinlikle sosyal becerileri için müthiş bir fırsat aslında.
Harika. O zaman e, bu derin dalıştan senin için çıkardığımız ana fikirleri bir toparlayalım mı?
Toparlayalım.
<laughs> Birincisi, hazırlığa erken başla, dürüst ve yaşa uygun iletişim kur. İkincisi, rutinleri koru ve büyük çocukla o birebir özel zamanı mutlaka yarat, tutarlı ol.
Evet, o özel zaman çok kritik. Üçüncüsü de yaşa özel riskleri bilmek lazım. Hani şu gerileme, adalet algısı, ebeveynleştirme tuzağı gibi konular. Bunları anlamak ve yönetmek önemli.
Aynen. Ve tabii sabır, değil mi? <laughs>
Olmazsa olmaz, sabır ve tutarlılık. Ve unutma, bu bir uyum süreci. Kaynağın da altını çizdiği gibi her çocuk farklı, kendi hızında adapte olacak. Acele etmemek lazım.
Çok doğru. Peki, sana üzerinde düşüneceğin bir son soruyla bitirelim o zaman.
Buyurun.
Paylaştığın bu kaynak daha çok bu geçiş sürecini yönetmeye odaklanmıştı ya. Peki bu yeni kardeş ilişkisi sadece yönetilmesi gereken bir durum olmaktan çıkıp iki çocuğun da uzun vadede empati, paylaşma, sorun çözme gibi sosyal ve duygusal becerilerini geliştireceği eşsiz bir öğrenme alanına nasıl dönüşebilir? Hani sadece krizi atlatmak değil de bunu bir fırsata çevirmek. Hiç bunu düşündün mü? Belki de bir sonraki keşif konum bu olabilir.